Hepinize merhaba arkadaşlar. Kuzenler 40 kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Minecraft nasıl yüklenir onu göstereceğiz arkadaşlar. İsterseniz nasıl yüklendiğine geçelim arkadaşlar. Google'a giriyorsunuz. Bu arada Minecraft ücretsiz yüklenecek. Hiçbir şey gitmeyecek.
APK hileli.
Buraya giriyorsunuz. Bir dakika. Buraya Minecraft, bir dakika arkadaşlar.
Buraya gelir karşınıza direkt Minecraft APK ücretsiz indir diye.
APK'ya da tıklayabilirsiniz siz. En üsttekine tıklıyorsunuz arkadaşlar.
Android oyun kulüp yazanına.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atarsanız çok seviniriz. İzleyip izleyip çıkıyorsunuz. Biraz abone olup like atarsanız çok seviniriz. Beta Minecraft ve 1.17.058 full APK indir. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. En üsttekine. 6 saniye bekletiyor sizi. Oyun indir diyorsunuz. Buradan APK dosyasını indir diyorsunuz. Çarpıya basıyorsunuz. Buradan dosyaya basıyorsunuz. Buradan az alta kaydırıyorsunuz. Kaydırdıktan sonra böyle bir şey var. Şu indirme butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar.
Buradan şuna okeyleyip şu maviye basarsanız yüklenir. Ama biz yüklemek istemiyoruz. Size göstermek için çekmiştik bu videoyu. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Eğer bir anlamadığınız konu olursa yorumlarda belirtiniz. Abone olup ve beğenmeyi unutmayınız.
Evet arkadaşlar, yorumlara ne çekeceğimizi de söyleyebilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar.